Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korkmama challenge yapacağım. Biraz korkunç bir şey buldum. Korkunç bir e, video buldum. Korkmama challenge yapacağız. Şey to, e, şey cezalı. Arkadaşlar. Anne her zamanki gibi her zamanki gibi yapacağız. Annemi arayıp ben malım diyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, videomuz bu olacak. Bu arada e, Meraklı T V teşekkür ederiz. Videonu beğendik. Hemen e, açalım. Evet, bu sorunu hep ben yaşıyorum. Buraya hep basmanız gerekiyor. Başladık. Evet. Evet, hem benim kanalıma hem de o Meraklı T V kanalına abone olmayı unutmayın. Ve korkumuz başladı. İkisini de burada ne yapıyoruz? Ruh çağıracağız. Kanka hevesini kaçırmak gibi olmasın ama ruhlar buraya gelemez. Açıkçası ben de inanmıyorum ama yine de denemek istiyorum. Ne kaybederiz ki? Başımıza yine iş almayalım. Merak etme, hiçbir şey olmaz. Tamam tamam, hemen yapalım şunu. Oğlum şarkı korkuttu lan beni. Yemin ederim korktum şarkıdan. Zaten dışarıdan abuk sabuk sesler geliyor. Aslında ses olması normal. Çünkü onlar her yerde. Hatta belki de şu anda yanımızdadır. Kim, ruhlar mı? Hayır, onlar. Onlar kim oğlum? Korkutma şimdi beni. Anlasana oğlum işte. Üç harfle başla. Cin, tamam. Cindir. Cin o zaman. Çok geç. Saat gece iki. Yani gece üçte yapın. Onların saatleri. Neyse. Ne? Arkanda. <gasps> Ananı satayım. O neydi lan?
Yanlışlıkla ananı satayım demiş olabilirim ama çok korktum oğlum. Bence çok komikti. Yüzünün o halini görmem lazımdı. Ah, neyse. Şimdi ruhlar, ruhlar ile iletişime geçelim hadi. Ey ruhlar, geldiyseniz işaret verin. Ee, M E Arkadaşlar korkanlar yorumlara yazabilir mi? Mer merhaba yazıyor herhalde. Aynen merhaba yazıyor. Merhaba. Sen oynattın değil mi? Hayır tabii ki de. Oğlum saçmalama. Yemin ederim ben yapmadım lan diyor. E ben de oynatmadım. Has. Bir de küfür et tam olsun. Sen gerçek misin? Kağıta bakalım. Oğlum bak bir an böyle don diye sesler çıkarıyorsun. Korkuyorum ha. Öl. Öl. Öl yazdı. Ben bütün küfürleri ederim. Bunu, bunu gördükten sonra. Ben de. Ya bak korku. Korku müziği başlattı. Bilmiyorum. Sadece korkuyorum. Anneciğim. Sence bizi görüyor mudur? Olabilir. Bizi görüyor musun? Ben ekrana bakamayacağım artık. E gece ne yapacağız? Görüyorum.
Görüyorum. Görüyorum. Bak birden çıkmasın ha. Arif. Bir daha size gelmeyeceğim. Neden? Lan oğlum doğru düzgün oyunlar oynasana. Bak korktum. Arkadaşlar bu arada korkanlar izlemesine gerek yok. Bana ne oğlum ya. Gidiyorum. Bir de odada tek başımayım ya. Bir kat daha çok korkuyorum. Tipine bak. Hayır, daha üç dakika var. Oyun hayattır. Aynen oğlum. Allah'ım çok korkuyorum. Oğlum bak. Al. Bak böyle şarkılar çalıyorsun ama korkutma beni. Bak. Abi lütfen. Hadi bit artık, bit bit. Allah'ım lütfen. Oyun açma lan. Oğlum bak beni korkutuyorsun. Altıma sıçacağım burada. Yeni çıkan oyun oyunlar. Din oyunu çıkmazsa ben de bir şey bilmiyorum abi. Son. Bitti mi? Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Gerçekten çok pis korktuk. Annemi arayıp ben malım diyeceğim. Korktuğum için. Çok korkunçtu ya. Cido bana Instagram'ını ver. Yeni hesap açtım. Tamam. A- arkadaşlar bakın. Pardon. Pardon. Lan abimi aradım yanlışlıkla. Oğlum. Baga girdi lan telefon.
Bu bu. Hayır hayır. Arkadaşlar telefonum bug'a girdi. İki dakika yeniden başlatıyorum. Evet. Yeniden başlatılıyor. Altımıza sıçtık. Yani kaba olmasın ama. Gerçekten yani. Evet. <laughs> Çok kötü. Hı. Arkadaşlar geriliyor. Bakın. Kızlar bu videoyu izleyemeyebilir. Mesela bizim sınıftan Öykü kanalıma bakıyorsan, Mira sen de bakıyorsan yani bu videoya izleyin bakalım korkacak mısınız? Hadi. Neyse. Telif yiyeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar. Açılıyor. Anneme yine ben malım diyeceğim. Her zamanki gibi. <clears throat> Hadi. Arkadaşlar bakın. Annemi arıyorum. Hatta gel. Hoparlörü de açalım.
Efendim tatlım.
Anne.
Efendim aşkım.
Ben dünyanın en mal birisiyim değil mi? Bence öyleyim.
Nesi?
Bence dünyanın en mal kişisi benim anne.
Yo, niye öyle dedin?
Yanlışlıkla bin T L harcadım.
Hadi canım.
Gerçekten.
Nasıl harcadın ya? Nereden buldun harcadın?
<laughs> Anne şaka yaptım. Videoda e, efsane korkunç video izledim. Ve korktuğum için yine aynı şakayı yaptım.
Ha, beni şakaladın yani.
Evet ama ben neden bin lira harcayayım ki?
Evet yani ben de onu diyorum. Niye harcayasın ki?
<laughs> Görüşürüz, tamam.
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Hı hı.
Ben videoda mıyım yoksa?
Evet.
<laughs> İyi tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyleydi. Şimdilik bu videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın ve bay bay.